Anne, ben bugün arkadaşımda kalacağım.
Hayır, kalamazsın.
Anne, ben kaç yaşına geldim farkında mısın? Evlensem her gece bir yabancıyla kalabilecek yaştayken arkadaşımda kalamıyorum. Sürekli bir ev hapsi. Ne bu ya? Acıların çocuğu muyum ben? Küçük Emrah mıyım? Dilberay mıyım? Tutuklu gazeteci miyim? Neyim? Anneciğim, bizim evde avlu dizisi mi çekiliyor? Çünkü ben başrolüm galiba. Merhaba Demet Evgar, merhaba. Yoksa Prison Break evreninde miyiz? Şu odadan T-Bag mi çıkacak? Fatih Sultan Mehmet benim yaşımdayken İstanbul'u fethetmiş. Ben metrobüse binemiyorum. Arkadaşıma gidemiyorum. Çöp atmak dışında dışarıya çıkmama izin yok ya. İmdat. Allah beni bu evdeki çöplere atayım diye mi yaratmış? Duvarlar benim arkadaşım mı olmuş? Dışarıda deli dalgalar bu duvarlarımı yalamış. Ne olmuş?
Ben sana değil arkadaşlarına güvenmiyorum.
Anne, inanır mısın? Hepsi çok iyi çocuklar. Onları da ben bozuyorum. Sen onlara değil bana güvenme. Garip anam, çilekeş anam. Bırak da giden, hayatı öğrenen, özgürlüğü yaşayan.
Hayır, gidemezsin.
Ben gidemiyorum ama o gidiyor bak.
Kim gidiyor?
Gençliğim.